Eğer imkanları varsa olanakları çerçevesinde herkese gezmelerini öneririm. Beni dünyada en çok etkileyen yerler neresidir? Ben daha çok Avrupa ve Asya eksenini seviyorum. Özellikle mesela Venedik'i çok seviyorum. Venedik çok güzel. İtalya'da gene Floransa çok güzel. Çünkü Rönesans bu ülkede bir şekilde hayatın içine estetiği katmış. Londra zaten yaşadığım şehir. Londra çok güzel. Paris'i çok romantik buluyorum. Prag, Budapeşte her ne kadar böyle kasvetli gibi görünse de çok ilginç şehirler. Saint Petersburg şiir gibi bir yer. İstanbul zaten bir aşk hikayesi. İstanbulsuz olmaz. Hindistan başlı başına yani çok çok ilginç. O kadar çok dinin, kültürün bir arada yaşadığı bir coğrafya. İran kadim bir coğrafya. Her bakımdan her tarafıyla gezilmesi gerekir. Özbekistan'da Semerkant, Buhara, Hiva çok ilginç. iki bin beş yüz üç bin yıllık tarihi eserlerle karşılaşmak insanı gerçekten çok etkiliyor. Güney Kore, modernizmle beraber geleneğin iç içe yaşadığı bir yer. Hem Busan kenti hem Seul, oradaki o Budist tapınakları görmek. Çin efsane, çok ilginç, yani apayrı bir dünya. Japonya'da aynı şekilde. Asya'nın, Uzak Doğu'nun kendine göre yaşam biçiminin yansımalarını oralarda görmek çok ilginç. Ben mesela Gobi Çölü'nü bile gördüm. Orada bile sanat projesi yaptım. Bundan üç sene önce Amazon ormanlarında bir yıl yaşadım. Amazon yerlileriyle beraber oranın doğasını, o coğrafyayı tanıma fırsatım oldu. Dünyada keşke daha fazla yaşayacak zamanımız olsa, bütün o insanlarla kaynaşsak, o coğrafyaları görsek, oradaki yemeklerin tadlarını alsak, oradaki müzikleri dinlesek çok hoş olur. Hatta ben bir koleksiyon yapıyorum. Bunu da ilk defa <laughs> burada söylüyorum çünkü bana belki deli diyor insanlar. Ses topluyorum. Gittiğim coğrafyalarda, gittiğim ülkelerde, kentlerde, her gittiğim yerden ses topluyorum. Doğal olarak kent hayatı içinde ya da herhangi bir ormanda ya da bir yolda bir böceğin sesi, bir kuşun kanadını çırpması, bir derenin akması, oradaki bir köylünün şarkı söylemesi ya da bir metrodaki insanların gürültüsü, her ne olursa olsun dünya seslerini topluyorum. Yani koleksiyon yapmak için de çok büyük paraya ihtiyaç yok. Biraz tutku gerekiyor. Bir gezgin olarak, seyahat sever birisi olarak hem dünyayı geziyorum, hem fotoğraf çekiyorum, hem kültürleri tanıyorum, yemekleri tadıyorum. Aynı zamanda ses topluyorum. Çünkü bu söylediğim her şey insanın belleğine yer ediyor. Bellek izleri oluşturuyor.